Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bir civciv ve kuluçka videosuyla daha karşınızdayız. Bu videomuzda sizlerle beraber Sussex tavuklarının kuluçkalık yumurtalarını alacağız. Şu anda iki tane Hint tavuğumuz gurk halinde, altında test yumurtaları var. Bu akşam onları değiştireceğiz ve bu kuluçkalık Sussex yumurtalarının civcive dönüşme sürecini videomuzda kayıt altına alacağız ve videomuz ortaya çıktığı zaman artık bizim de kümesimizde Sussex türü olacak ve onları inşallah büyütmeye çalışacağız. Şimdi gidelim. Arkadaşımızın bir Sussex kümesi var. Hem kümesinde hayvanlarını görelim hem de yumurtalarını alalım. Gelelim akşam tavuklarımızın altındaki yumurtaları değiştirelim. Hadi bakalım gidiyoruz. Arkadaşlar geldik. Ama hava da yağmurlu. Çok uzun boylu çekim yapamayacağız. Şöyle tavuklarımızı bir görelim, anaçlarımızı. Evet. Bizim civcivlerin anneleri babaları bunlar işte. İnşallah bunların yumurtalarından biz de civciv çıkartacağız ve kümesimizde Sussex beslemeye başlayacağız. Evet. Tamam. Şimdi yumurtalarını alalım. Geri eve gidelim. Evet. Arkadaşlar yumurtalarımızı aldık. otuz tane de çıkmadı ama yirmi tane mi artık yirmi beş tane mi varmış. Olanı aldık, götürüyoruz. Havamız yağmurlu. Çok fazla oyalanmadan hemen evimize geçelim. Akşam vakti oldu. Yumurtalarımızı götürelim, tavuklarımızın altına koyalım ve bugün itibariyle Sussex civcivlerimizin kuluçka sürecini başlatalım. İnşallah bu yumurtaların birçoğundan civciv çıkar. Biz de artık Sussex civcivi beslemeye başlarız. Hadi bakalım gidelim kümeslerimize. Evet, bakın bakalım. Bizim tavuklarımız bunlar. Altında bir iki tane test yumurtası var. Bunları şimdi kaldıracağız. Arkadaşlar bizim bu kümeste ligorin tavuklarımız var. Ligorin tavuklarının yumurtası beyaz olduğu için karışma ihtimali yok. Ama Hint tavukları da var. Hint tavuklarının yumurtalarıyla bunlar karışabilir düşüncesiyle. Bunlara şöyle sivri olmayan taraflarına işaret koyuyoruz. Bu yanlış konulmuş. Evet, işaretleme işleri tamamlandı. Kızım ver bakayım şu altındaki yumurtaları. Ver ya, bunlar nedir arkadaş ya? Bunları boş verin. Sen de ver. Sen de ver yumurtalarını. Gel bakalım. Gel bakalım. Ha, tamam. Dur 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 sen, ben sana iyilerini getireceğim şimdi, dur.
Evet. Şimdi bu tavuklar yavaş yavaş yumurtaları altlarına alacaklardır. Şöyle kızlara yardımcı olalım. Yumurtalar soğuk değil mi? Üşüttü mü senin altını? Neyse, yakında sen bunları ısıtırsın. Bugün itibariyle kuluçka süreci başladı. Bir onuncu günde inşallah bunların döl kontrolünü yaparız. on gün sonra görüşelim. Hadi bakalım. Arkadaşlar onuncu günde görüşelim dedik ama ikinci gündeyiz. Bakın tavuğumuz ayağa kalktı ve altında da yumurta yok. Çünkü dün buraya civcivler... Dur gözünü sevdiğim gecenin bir yarısı ya. Hayret bir şey ya. Sabah olmadı daha, bir bekle. Horoza bak. Dün arkadaşlar. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Horoz. Bak dışarı atarım seni ha. Dışarı atarım. Sus artık. Civcivlerinden ayırmış olduğumuz gurk tavukları kümese koymuştuk. Biraz böyle arbede yaşamışlar ve bakınız bu tavuk kafasına almış olduğu darbe ile, şöyle yakından gösterelim. Bakın kafasına almış olduğu darbe ile bu tavuk gurkluğunu unuttu. Gülmeyin arkadaşlar, komik değil. Gerçekten unuttu. Yani gurk yatıyordu normalde ama buraya bir darbe almış ve dikkat ederseniz de kafası bir miktar kanamış. Ondan sonra yumurtaların üzerine yatmamaya başladı ve artık biz de yumurtalar hiç olmasın diye altından yumurtaları aldık. Bakın bu normal gurkluğuna devam ediyor. Hemen yumurtaları sahiplendiği ve işte yatıyor, yatmaya devam ediyor. Ve buraya da kimseyi yaklaştırmıyor, kalkmıyor da çok fazla. Ama bunu ben gündüz vakti birkaç sefer yumurtaların üzerine koydum. Horoz, bak son uyarımdır ha, son uyarım. Bu saatte ötülmez. Vakitsiz öten horozu ne yaparlar? Sizin köyde öyle bir laf var mı? Vakitsiz ötme. Daha akşam saat on, bu saatte ötülmez. Tamam mı? Sus lütfen. Bu hayvanda maalesef böyle bir pozisyonda biz de artık altındaki yumurtaları aldık. Başka bir tavuk gurk olana kadar o yumurtaları bir yerde muhafaza edeceğiz. İnşallah o yumurtalardan da civciv çıkartabiliriz. Ama bu tavuğumuz artık gurk değil. Bakınız, gördünüz mü? Gurk sesi çıkartmıyor. Mesela buna bakalım. Gördünüz mü? Bakın bu, bu gurk belli. Gurk olduğu zaten yumurtaları sahiplenişinden belli. E, ben birkaç sefer yumurtaların üzerine koydum böyle. Yalandan yalandan şöyle kenara oturuyor. Sonra hemen bir fırsatını bulduğu zaman buradan atlıyor ve yumurtaların üzerine hiç oturmadı. Artık e, sağlık olsun. Sadece bu tavuğun yumurtalarını takip edeceğiz. İnşallah onlardan Sussex civcivleri çıkartabiliriz. Hadi bakalım şimdi onuncu günde görüşelim.
Sevgili arkadaşlar, onuncu güne geldik. Belki on bir veya on ikide olmuş olabilir, tam bilemiyoruz. Tabi bu esnada kümeslerde bazı değişiklikler yapıyoruz. Burada ligorin tavukları vardı. Onları kaldırdık. Sadece Hint kümesi haline geldi. Aşağıya civcivleri de koyduk. Bakın orada birbirlerine sıkışmış vaziyetteler. Şunlar biraz daha büyükçe olanlar. Bunlar şöyle bir aylık, bir buçuk aylık civcivler. Bizim asıl konumuz şuydu. Şu tavuğun altındaki yumurtalardı. Bunlara bir bakalım. Şöyle nereye koyalım? Şurası boş. Baktığımız oraya koyalım. Evet. Döllü yumurta. Belli zaten içerideki damar oluşumu net bir şekilde görülebiliyor. Gördünüz mü? Döllü yumurta. Şu döllüleri şuraya koyalım. Bunlar bizim Sussex civcivlerimiz olacak inşallah. Eyvah. Bu dölsüz. Bu dölsüz belli. Lamba gibi yanıyorsa yumurta dölsüz demektir. Onu da şuraya koyalım şimdilik. Evet arkadaşlar, şu iki tanesi dölsüz çıktı. Şunlar da döllü yumurta. Bakalım iki, dört, altı, sekiz. Tamam, gayet güzel. He, bu arada bakın arkadaşlar, hareket eden bir siyahlık gördüm. Yumurtanın üzerinde şu anda acaba kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama yumurtanın üzerinde bitler dolaşıyor. Böyle küçük bitler veya uyuz böceği de diyebiliriz. Bakın tam şurada. Bu olumsuz bir durum. Hemen şimdi ben buna ilaç getireyim. Tavuğumuzun altına bir ilaç atalım. Demek ki burada bit belirtisi ortaya çıkmış. İlacımızı getirdik. Tavuk besleyen herkesin elinin altında mutlaka bulunması gereken ilaçlardan birisi toz bit ilacı. Hemen tavuğumuzu bir kaldıralım. Gel kızım. Gel şöyle iki dakika bir aşağıda bekle. Hemen şimdi demek burada bit ortaya çıkmış, öyle mi? Hemen hallederiz. Gel bakalım. Gel bakalım kızım. Gel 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 gel. Hadi bakalım. Hadi. Tamam. O bitlerin de icabına baktım. Merak etme, tamam mı? Daha rahat edeceksin bundan sonra. Güzel kızım benim. Sinirli kızım. Allah Allah Allah. Sen öteki arkadaş gitti. Sen yalnız kaldın. Arkadaşlar öbür yumurtaları da buzdolabında bekletiyoruz şu anda. Başka bir tavuğumuz gurk olursa onun altına koymayı diye düşünüyoruz. Hadi kızım. Kazan mübarek olsun. Şöyle bir yedi sekiz günün dokuz günün kaldı. Az daha sık dişini bakalım. Tamam mı? Sana güzel bir kümes hazırlarız. Yeni civcivlerinle beraber. Güzel güzel yakışıklı civcivlerin olacak. Merak etme. Hem belki böyle sinirini falan da giderir öyle güzel civcivlerini gördüğün zaman. Yapma ama ya. Yapma, ben seni sevmeye çalışıyorum. Sen beni dövüyorsun ya. Olur mu öyle? Allah Allah. Hadi bakalım. Hadi iyi geceler. Hadi iyi geceler. Görüşürüz gene.
Arkadaşlar Sussex civcivlerimizden güzel haberler gelmeye başladı. Toplamda sekiz tane döllü yumurta vardı. Hemen hemen hepsi çıkmış, bir tanesi kalmış. Gelin bakalım gidelim yeni civcivlerimize bir merhaba diyelim. Bakın şu anda hiçbir şey gözükmüyor ama şöyle tavuğumuzu kaldırdığımız zaman altında bir sürü civciv. Bir tane yumurta kalmış çıkacak. O da inşallah çıkarsa döllü yumurtalardan civciv çıkma oranı yüzde yüz olmuş olacak. Hem şu tavuğu bir kaldıralım. Tavuğun tuvaleti falan da gelmiştir muhtemelen. Uzun zamandan beri kalkmıyordur. Bunu bir aşağıya bir iki dakikalığına atalım. Hem biz çekimimizi yapalım.
Ay.
iki, dört, altı, yedi tane var. İnşallah bir tanesi de hayırlısıyla. Bakın şu iki, şu iki tanesi yeni çıktı. Şuna baksana. Oo. Şu yumurta parçalarını da alalım. Evet. Geri annelerini yerine koyalım. Annesi gel bakalım. Gel güzel kızım gel. Maşallah sana.
Koy koy oraya düşür bunlar koy.
Maşallah sana. Maşallah sana. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol çocuğum. Sakin ol ama. Sakin ol. Sakin ol. Hepsi senin. Hepsi senin. Sakin ol. Bak bakayım çocukların altına. Hadi ben şimdi yem de getirdim. Su da getirdim. Gelin bakalım çocuklar. İlk yeminizi ve ilk suyunuzu hadi bakalım. Yiyin için afiyet şifa olsun. Çek bakalım çocuğum. Heh. İşte böyle. Bakalım şimdilik böyle bir kısa bir çekim alalım, gösterelim istedik. Annemiz nihayet başarıya ulaştı. Yumurtalardan civciv çıkarttı. Yakın bir zamanda buradan bunları alacağız. Ertesi gün oldu. Şu çıkım süreci bitmiş mi bir bakalım. Dün akşam itibariyle bir tane yumurta vardı ve çatlamıştı. Bakalım bakalım. Yumurta kaybolmuş sanki. Evet. Yumurtadan civciv çıkmış. Çıkmış. Çok güzel. O zaman sekiz tane civcivimiz oluştu. Alın bakayım çocuklar, size bunları yiyin. Kabukları. Çocuklar bir baksaydık ya. Bir bakalım bakalım. Kim var kim yoksunuz hadi. Oo, bir sürüler maşallah. Leyin minik Sussex.
Güzel kızım benim. Kahverengi çetem benim. Tamam. Seni, seni başka bir kümese alacağım. Boş kümesim var. Bugün falan oraya aktarırım sizi. Tamam mı? Bu minik civcivlerine orada bakarsın. Hadi bakalım biraz daha böyle durun. Dün akşama doğru Sussex civcivlerimizi kümeslerine alıp şuradaki yeni yerlerine taşımıştım. Bugün sabah baktığımda bütün civcivlerin harekete başladığını, annesinin de artık kalktığını gördüm. Şöyle bir dışarıya çıkartalım bakalım. Annesi çıksın, kendileri de çıksın. Hadi bakalım annesi. Hadi bakalım. Göster çocuklara. Burası bizim mekan de. Biz burada eşeleniriz de. Hayatlarında ilk defa toprak gören civcivler. Çocuklar, anneniz çağırıyor, hiç de gitmiyorsunuz. Anne sesine bile daha alışmadınız mı yoksa? Bunlar işte bir günlük civcivler arkadaşlar. Gel çocuğum, gel çocuğum, gel çocuğum, gel. Gel, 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 gel. Heh. Annenizin yanına. Horoz sen uzaklaş. Sen uzaklaş oradan. Şimdi bir sakatlık çıkacak, gel. Heh. La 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 la. <laughs> Toprağın içine gömdü ya adamı. <laughs> Gel çocuğum. Gel çocuğum. Siz bu annenizin sözünü niye dinlemiyorsunuz ya? Niye çağırıyor? <laughs> Aa. Toprakla ilk defa buluşan Sussex civcivlerimiz. Artık annesi bunlara hayatı öğretecek, gösterecek ve inşallah bunları sağlıklı bir şekilde büyütmeye çalışacağız. Yani büyüme sürecinde bazen istenmeyen durumlar oluyor, ölümler olabiliyor. Ama bunları elimizden geldiğince iyi bakarak hepsini sağlıklı bir şekilde büyütmeye çalışacağız. İnşallah diğer bir tavuğumuz da gurk olursa diğer geri kalan yumurtalardan da aynı şekilde civciv çıkartabilirsek Sussex türünü de kümeslerimizde barındırmayı düşünüyoruz. Bakalım zaman neyi gösterecek. İşte Sussex civcivlerimiz hayata başladılar. Evet, bunlar ilk teneffüsleriydi. Şöyle bir beş on gün sonra bir daha çekim yapıp videomuzu kapatacağız.
Sevgili arkadaşlar, geldik videomuzun kapanış bölümüne. Aradan yaklaşık iki veya üç hafta geçti. Sussex civcivlerimiz bayağı büyüdü ama bu süre içerisinde bir miktar kayıp yaşadık. Nasıl bir kayıp bilemiyoruz yani. Neden dolayı kayboldu bilmiyoruz. sekiz tane civcivimiz vardı. Hatta birkaç güne kadar sekiz civcivimiz tamamı e, büyüyordu, vardı. Dün iki tane civcivimiz, bugün de bir tane civcivimiz anında kayboldu gitti. Nasıl kaybolduğunu bilemedik. Yani bir zararlı hayvanın alıp götürdüğünü tahmin ediyoruz. Ya bir yırtıcı kuş, ya bir kedi, ya bir yılan, artık neyse bilemiyoruz. E, biz de artık bunları bir süre dışarıya çıkartmayacağız. E, bunlar bari büyüsünler. Beş tane kaldılar. Bu ekibin diğeri hani iptal olmuştu ya, kafasına darbe aldıktan sonra gurkluğunu unutan tavuğumuzun altındaki yumurtaları almış makineye koymuştuk. O makineden da bir miktar Sussex civcivi çıktı. İnşallah onlar da büyüyecekler. Şöyle on kadar falan da Sussex civcivimiz olacak. İnşallah bunları çoğaltacağız, büyüteceğiz. Ya bunlar da bir yaramaz bir yaramaz ki arkadaş ya. Nereye kayboldunuz hemen ya arkadaş? Annen orada, sen nereye gidiyorsun ya? Çık lan, çık lan dışarıya. Çık dışarı. Hey Allah'ım ya Rabbi ya. Tam bir baş belasısınız lan. Tam bir baş belasısınız oğlum. Git lan. Gir tamam. Vay anasına ya. Bak döveceğim ha.
Şu kümesi kapatalım bari. Boyuna içeri giriyorlar. Hadi çocuklar, hadi çocuklar, hadi. Eve, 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 eve. Eve, artık sizi dışarı çıkartmayacağım. Boyuna sizi birileri yiyip duruyor. Artık sizi yedirmeyeceğim. Geç hadi, geç, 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 geç. Hadi annesi, hadi annesi. Gözünü sevdiğimin adamı. Hadi. Şu yemlerinizi, suyunuzu takviye edeyim. Evet arkadaşlar, iki üç haftalık büyümüş halini de yine sizlere göstermiş olduk. Yumurtadan civcive bir kuluçka süreciyle karşınızdaydık. Bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir civciv ve kuluçka videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.